Sorular birikti, konular birikti. Çocuklar birkaç gündür mikrofonla ilgili deli sıkıntı yaşıyorum. O yüzden çektiğim kaç tane video hep boşa gitti. Anca bugün çözebildim. Bakalım şimdi hayalden gerçeğe bir soru sormuş. Hocam artı ve eksi yüklü iki cismi uzaklaştırmak için kuvvet uyguluyoruz. Doğru. Sonuçta artı ve eksi yüklüler birbirlerini çekerler. Bunları uzaklaştırabilmek için birinin gelip dışarıdan iş yapması lazım. Yani sisteme enerji aktarması lazım. Enerji aktarıldığı halde bakın sonsuzda enerjileri nasıl sıfır, sıfır oluyor demiş. Fen Lisesi kitabında sayfa iki yüz yirmi yedideki metinden bahsetmiş. Sayfa iki yüz yirmi yedi de burası. <clears throat> Şimdi düşünelim. Önce biri artı iken diğeri de artı olsun. İkisi de pozitif yüklü olsunlar. Mesela bu artı Q kadar, bu da artı Q kadar olsun. Birbirlerine ne uygulayacaklardır? İtme kuvveti. Bu bunu itti. Bu da bunu itti. Bunlar zaten kendiliğinden itecekler. Sürtünme olmadığına göre bu kuvvet, itme kuvveti nasıl hesaplanır? İki yüklü cisim arasındaki Coulomb kuvveti K çarpı Q bir çarpı Q iki yani Q çarpı Q'dan Q kare bölü D kare. E, itme kuvveti sayesinde ikisi de başlayacaklar birbirlerinden uzaklaşmaya. Evet. Uzaklaştıkça, D arttıkça birbirlerine uyguladıkları kuvvet azalacak. Sonuçta kuvvet azalsa da hiçbir zaman yok olmayacak. Yani ne olacak? Daha az bir kuvvetle ittirilecekler. Daha az bir kuvvetle ittirilmeleri bu cisimlerin e, ivmelerinin daha düşük olması demek. Ama sonuçta ivmeleri az da olsa hızlanmaya devam edecekler mi? Edecekler. Örneğin ilk bir saniyede her ikisi de on metre bölü saniye hız kazanırken ikinci saniyede on kazanamayacaktı, dokuz kazanacak, on dokuz olacak. <clears throat> Üçüncü saniyede dokuz kazanamayacaktı, sekiz olacak, yirmi yedi olacak vesaire. Yani hızları artacak ama hızlarındaki artış azalacak. Çünkü net kuvvet ve ivme azalıyor. Peki başlangıçta bunların enerjileri ne kadar? İlk potansiyel enerjileri K çarpı Q bir çarpı Q yani Q kare bölü D kadar. Sonsuza gittiklerinde D sonsuza yaklaşırsa, bir sayıyı sonsuza bölersem aslında belirsizdir. Ama limit değerini bulabilirsiniz. Limiti artık on iki sınıfta göreceksiniz. Sonsuza yaklaştığında bu sayısal değer de F kuvveti de neye yaklaşır? Sıfıra yaklaşır. Yani sonsuzda artık hiç kuvvet kalmayacak. Cisimler sonsuz uzaklığa gittiklerinde kuvvet kalmadığı için daha öteye gidebilecekler mi? Gidemeyecekler. Hareket duracak. Tamam. Hareket sona erecek. Peki son durumda potansiyel enerjileri ne olacak?
K çarpı Q kare bölü D. Yine D sonsuza gittiği için paydadaki sayı sonsuza yaklaşırsa potansiyel enerji de neye yaklaşacak? Sıfıra. O zaman son durumda potansiyel enerji ne olacak? Sıfır. Peki bu sistemin potansiyel enerjisi arttı mı azaldı mı? Gördüğünüz gibi son değerden ilk değeri çıkarttığınızda azaldığını görürsünüz. Yani burada enerji potansiyel azalıyor. Cisimler birbirlerinden uzaklaştıkça potansiyel enerji azalmış oluyor. Burada işi yapan kim? Elektriksel kuvvetler mi? Elektriksel kuvvetlere karşı yapılan bir iş mi? Aslında burada elektrik, <laughs> elektrikler, elektriksel kuvvetler de iş yapmıştır. F kuvveti yer değiştirme yapıyor mu? Yapıyor. Fakat elektriksel kuvvetler ne demiş burada? Bak metnin ikinci kısmı, şurayı altını okuyalım. Ee, Q iki yükü sonsuza götürülürken ise, yani Q iki götürülmek zorunda değil, ikisi birden de uzaklaşılır, uzaklaşır zaten. Elektriksel kuvvetler iş yapar ve sonsuzda elektriksel potansiyel enerji ne olur? Sıfır olur. Dışarıdan bir iş yapılsaydı sistemin potansiyel enerjisi artacaktı. İç kuvvetler, yani sistemin kendi elektriksel kuvvetleri bir iş yaptı fakat bu iş gördüğün gibi sistemin enerjisini ne yaptı? Azaltmış oldu. Ne kadar azalttı? Başlangıçtaki potansiyel enerji kadar azaltmış oldu. Hatta enerjideki değişime bakıyoruz. Enerji potansiyeldeki değişim <clears throat> sıfırdan küçük çıktığı için, negatif çıktığı için sondan ilk çıkarttığımda bu değer eksi K Q kare bölü D'ye kadar çıkıyor. Ee, biz ne diyorduk? Elektriksel kuvvetler iş yapar. Burada elektriksel kuvvetler iş yaptı. Elektriksel kuvvetler iş yapıyorsa potansiyel enerjimiz ne oldu? Azaldı. Peki bir artı Q, diğeri eksi Q olsaydı. O zaman normalde bunlar birbirlerine ne yapacaklar? Çekme kuvveti uygulayacaklar. Mavi top kırmızı topu kendine doğru çekiyor. Kırmızı top mavi topu kendine doğru çekiyor. Evet, mavi de kırmızıyı kendine doğru çekti. Bu elektriksel kuvvet <clears throat> yine nasıl hesaplanır? Şuradaki kuvvet de aynı hesaplanır. K çarpı Q kare bölü D kare büyüklüğündedir. Ee, birbirlerine doğru gelmek isteyen iki nesneyi birbirlerinden uzaklaştırabilmek için elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmamız gerekir. Yani dışarıdan birinin gelip sisteme müdahale etmesi gerekir. Kendiliğinden bu olay gerçekleşmez. Ben gelirim, alırım bu iki cismi, başlarım uzaklaştırmaya. Uzaklaştırırım, uzaklaştırırım, uzaklaştırırım. Ta birini sonsuza kadar götürürsem <clears throat> o zaman benim Yaptığım iş sistemin potansiyel enerjisini ne yapacaktır? Artıracaktır. Neden artıracak? Çünkü işi yapan elektriksel kuvvetlerse ne oluyordu? Sistemin potansiyel enerjisi azalıyordu. Ama sistemin potansiyel enerjisinin artması nasıl mümkündür? Dışarıdan bir kuvvetin gelip sisteme müdahale etmesi, enerji kazandırması sonucu mümkündür. Peki bu durumda ilk enerjiyi yazalım. Enerji skaler bir büyüklük. Dolayısıyla eksileri artıları önemli. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi K Q kare bölü D yaptı. Yine D sonsuza yaklaşırsa bu sonuç neye yaklaşır? Sıfıra yaklaşır. Böylelikle son durumda potansiyel enerjim ne olacaktır? Sıfır. Peki buradan buraya potansiyel enerji artmış mı azalmış mı? Bak bakalım. Eksi bir değerden sıfıra artmıştır. Yani bu bölgede <clears throat> potansiyel enerji artıyor. Bu da son potansiyel enerjiden sıfırdan ilki çıkarırsam sıfır eksi eksi K Q kare bölü D'den K Q kare bölü D sonucuna. Yani sıfırdan büyük pozitif bir değere eşit olur. Delta E P potansiyel enerjideki değişim büyüktür sıfırdan. Çünkü son durumdaki enerji ilk durumdaki enerjiden büyük. O zaman elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapıldı. Yani bu cismi sadece birini sonsuza götürebilirim. Aynı anda ikisini de uzaklaştırabilirim. Hiç önemli değil. Sonuçta bu kuvvetlerin uyguladığı yol boyunca yaptıkları iş bu sisteme potansiyel enerji olarak aktarılmış oldu. O zaman zıt yüklü iki tane cisim varsa, eğer bunlar sonsuza götürülüyorlarsa sistemde elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Buradaki metin bak. Q iki yükü sonsuza götürülürken sadece birini de götürebiliriz. Sıkıntı yok demiştim. Ne oldu? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır ve elektriksel kuvvet, pardon, elektriksel potansiyel enerji artarak sonsuzda sıfır olur. Sonsuzda sıfır olması enerjisinin azaldığı anlamına gelmiyor. Eksi beş değerinden sıfır daha büyük bir değerdir sonuçta. Yani negatif bir değerden pozitif bir değere dönüşüyorsa potansiyel enerji ne oluyordur? Artıyordur. Evet, elektriksel kuvvetlere karşı iş yaptığımız için bu durumda enerji ne olmuş oldu? Artmış oldu. Umarım sorunu yanıtlamışımdır. Soruna geri dönelim şimdi. Hocam artı ve eksi yüklü iki cismi uzaklaştırmak için kuvvet uyguluyoruz. Evet, elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapıyoruz. Sonsuzda enerjileri nasıl sıfır oluyor? Bu yapılan iş sayesinde cismin enerjisi negatif değerden sıfır değerine artmış oluyor. Evet, umarım anlaşılır olmuştur kuzum. Anlaşıldıysa bir yorum yazarsın. Anlaşıldıysa biraz daha açarız.